Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Sütçü Hoca oynayacağız ama kuzenim oynayacak.
Bu da ben varım.
Şimdi ben bu maçı bitireceğim. Sonradan kuzenime vereceğim direkt telefonunu.
Ya hayır ya, ben oynamak istiyorum. Verir misin?
Tamam, neyse.
Şu an telefon benim elimde. Şu anda beni ilk görüyorsunuz.
Yani görüyorsunuz dedim, dinliyorsunuz.
Çünkü ben yoktum yani kanalda bu zamana kadar. Bana nedense hiç söylenmedi bu. Evet, yandım. Aferin bana, çok iyi oynuyorum.
Daha ilk oynadığı için.
Daha hiç oynamadım. Hiç yok yani telefonda vesaire falan. O yüzden biraz uğraştırıcı olacak benim için.
Salyangozları öldür.
Ve bilmiyorum.
Beyaz salyangoz var ya burada. Onu öldür.
Ama bunlar bana vuruyor. Ben onları nasıl vuracağım? Ha, beyaz salyangoz.
İnternet bağlantısı kesildi galiba.
Öldürdüm. O da beni öldürdü ya. Bu ne? Hasan hemen ben bunu daha becerene kadar videom kapanır kanka. Şu beyazlara görünmemek de bence acayip. Mesela bak şurada o beyaz.
Bak bu salyangozu öldür mesela. Şimdi
Dur bir dakika, öldüreceğim.
üzerine şey tutuyorsun.
Hoppa, aklımda. İnşallah ölmüştür. Öldü mü?
Buradan gözüküyor.
Atlayalım hemen şuradan. Bu ne, beyaz mı? Ne bu?
Birisini öldürdüm şu an.
Şimdi şurada bir tane salyangoz gördüm. Salyangoz değilmiş. Herkes birbirini vuruyor, öldürüyor burada. İşte beyaz salyangoz. Ya niye milk kazanıyor ya? Şimdi devam edeceğim. Ben bunu daha becerene kadar aç ver. Ben daha bunu becerene kadar oynamaya çalışacağım. Yani video muhtemelen 10 dakika ya da 15 dakika falan olacak. İnşallah sıkılmadan izlersiniz yani. Şu anda atlıyorum. Bir dakika, arada bir yemek molası.
Hadi saldım bombayı.
Şimdi.
Yakın bunu
Ben de. Şimdi devam edeceğiz.
Aa, bunun şeylerini falan ısınır. Sıkıntı. Üzerine üzerine düşür.
Ne taraftan gideceğim?
Şşt, ablasının sizin yanınızda dursun. Bak bir şeyler eritmeyin, tamam mı? Bak üzerine üzerine düşür şunu, dikkat edin.
Buradan bir geçeceğim ben. Ama buradan atlamayacağım. Ha.
Ha bak şimdi sana bir şey diyeyim.
Şimdi bana bir tüyo göstereceğim, istemiyorum. Kendim bulmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, biraz daha yeni ses duymuş olabilirsiniz. Onları sallayın.
Ablam geldi çünkü buraya. Ama onlar beni vuruyor. Ben onları niye vuramıyorum? Hadi verme. Al sana bombe. Bu arada çok kötü oynuyorum biliyorum ama yani ben silah alamıyorum. Benim şu anda neden silahım yok?
Tabii PUBG oynamadığı için arkadaşlar.
Neyse. Yine Milk kazandı. Bu arada ben çikolatada Ali Hasan yazıyor. Galiba oyum yani ben.
Benim Google hesabım.
Ali Hasan yazan benim. Şimdiden video 3 dakika oldu. Bayağı beğeni gelmesi için like atmayı, beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ne? Ne?
Şimdi süt şişesini doldurarak kazanın diyor. Süt şişesi nerede? Şuradan gideceğiz. Şu an burada bize oklarla göstermişler. Ama bunlar da hemen vuruyor ya. Adam mısınız? Şu Edu var ya. Edu acayip iyi oynuyor. Neyse devam edeceğim arkadaşlar ben. Bunları sakın boşaltmayacağım. Bu arada silah şuradan atılıyormuş. Onu öğrendim şu an, bakış yapınca. Silah niye alamıyorum? Hasan Eymen silah nerede alınıyor? Şuradan mı? Nasıl alınıyor silah?
Silahın şöyle basıyorsun.
Aha seni yakaladım. Yine öldüm ya ben. Yani yine süt kazandı. Hasan Eymen süt şişesini nasıl dolduruyoruz?
Ben sana öğreteyim sonra. Dur.
Hemen sadece söylesen yeter.
Şimdi Haso. Süt şişesi nasıl olur? Düşman takımını yen diyor. Silahla nasıl ateş yapıyorsun?
Şimdi sen hocasın yani çikolatasın ya.
Ha.
Süt olanlara üstüne böyle süt insanların üstüne böyle şu ya silahını doğrultuyorsun işte.
Ama nasıl atıyorum silahı onu bilmiyorum.
Atmıyorsun silah. O kendisi patlatıyor. Lan niye açtın? Bak, bunu nasıl kapatacağız şimdi?
Ben baktım.
Haso şu anda acayip iyi oynuyorum. Hiç daha vurulmadım biliyor musun?
O önündeki beyaz desen galiba. Yok değilmiş.
İşte <gasps> ben mesela onu kovalıyorum.
Değilmiş. Hayır o siyahlardan.
Aa, şu beyaz buldum.
Kıyafet değilmiş de o yüzden beyazmış.
Şu anda biz biriz. Onlar şu anda sıfırlar. Sen daha ölmedin mi? Ruhun El Fatiha. Şimdi arkadaşlar bir adamı öldürmeye becerdim. Ölsene. Kaç.
Anne. Ne? Anne.
Yandım bu arada. Haso. Şu anda biz kazandık. Çikolata takımı kazanıyor yani.
Anne. Anne.
3-2 şu anda. Biz 3'üz, onlar 2'ler.
Tamam.
Ben artık öldürmeye bir şekilde beceriyorum yani. Yapabiliyorum. Birini öldürdüm hatta Nicholas yazıyordu. Sütlerden. Şu da sütlerden. Bunu da öldürelim. Öl, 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 öl.
Aa, ne?
Ha, öldü.
Anne.
Biz 5 kişi öldürdük. Onlar daha 2 kişi öldüler. O yüzden şanslıyız.
Anne. Anne.
Biri beni öldürdü.
Anne. Anne.
Yeniden devam. Devam ki. Haso ne oldu? Ha, başladı, tamam. Tamam. Video 9 dakikalar çıktı. Allah. Ya çok uzun video olacak bu. İzlerken yorulmayın diye ara sıra böyle bir sohbet etmeye çalışıyorum. Çünkü hep yanıyorum yani. Şu anda Milk 9 oldu. Bizim 3 kişi öldürmemiz gerekiyor.
Acaba
Niye?
Evet arkadaşlar, neredeyse videonun sonuna geliyoruz. 10. dakikada kapatacağız. Umarım seviyorsunuzdur.
Bundan sonra bazı videolarınızda ben de olacağım. O yüzden bütün videoları izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi like
Duyuyor musun çocuk?
atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kardeşin yan tarafta her taraf kablo dolu. Sesini duyarsanız şey yapın. Sesini yapın.